Türkiye Kavala kararını infaz etmiştir. Hak ihlali kararına uymuştur. Ondan sonraki tutuklama ve diğer işlemler farklı bir adli sürecin sonucudur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin buradaki denetimi şekil denetimidir. Niyet okuyan bir denetim yapamaz. Ben ihlal verdim. Türkiye'ye gönderdim. Türkiye bu ihlalin gereğini yaptı mı? Yaptı. Bitti. Ondan sonra başka bir takım konular varsa o ayrı bir dava konusu olur. Ona bakar, oradan değerlendirme yapar. Ama şimdi mesela AİHM'le ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Türkiye'nin AİHM'in verdiği kararlarla ilgili bugüne kadar uygulamadığı karar yok. Biz bütün kararlara uyduk ve uyguluyoruz. Ve şu ana kadar Türkiye ile ilgili oradan verilen kararlarda 4269 civarında karar var. Türkiye ile ilgili ve bunlar Bakanlar Komitesi tarafından da denetleniyor. Biz bunun %87,3'ünü infaz etmişiz. Avrupa Birliği'nin ortalaması 80'lerde, yani AİHM kararlarını uygulayan, uyan ülkelerin ortalaması 80, biz ortalamanın üstünde uyuyoruz. Ama maalesef burada bütün bunlara rağmen Türkiye sanki uymuyormuş, uyguluyormuş gibi bir algı Türkiye'de de oluşturmayı başardılar. Buradan çok net söylüyorum. Bizim yerine getirmediğimiz kararlar yok. Ama o karar öyle oldu, şöyle oldu, ayrı değerlendirme yapanlar olabilir. Ama biz verilen ihlal kararlarına uyduk, uyguladık. Bundan sonra da uymaya, uygulamaya devam edeceğiz.